Merhaba arkadaşlar. Şu an Erzurum İspir'deyiz. Burası Yedigöller. Doğu Karadeniz dağlarının hattına doğru gidiyoruz. Aşağıdan Mor Yayla köyünden buraya doğru geldik. Yalnız şu an biraz daha yürüme mesafemiz var. Şimdi yukarı doğru çıkıyoruz. Erzurum İspir ilçesine bağlı Mor Yayla köyüne ulaştıktan sonra köy çıkışında yer alan Yedigöller tabelası sizi karşılıyor. Arkadaşlar şimdi Erzurum Yedigöller'e doğru tepeye çıktık. Buradan aşağı doğru inmeye başlayacağız ama çok erken geldiğimizden dolayı patika yol şu an kar altında. Birazdan aşağıya inip oraya bağlanacağız. Şu görmüş olduğunuz göllere doğru ilerleyeceğiz.
Arkadaşlar şu üst kısımdan kar olduğu için patika yol kapanmış ama çok dik gözüküyor. Şuradan aşağı indik. Şimdi buradan devam ediyoruz. Merhaba arkadaşlar. Şu an Erzurum İspir'deyim. Burası Yedigöller. Yani Türkiye'de gezip dolaşıp görebileceğiniz en güzel yerlerden birisi diyebilirim. İnanılmaz bir yerdeyim. Uzun zamandır geziyorum tabiatı. Ama Türkiye aslında çok fazla tanınmıyor. İnanılmaz bir coğrafyada yaşıyoruz. Bakın şu an bulunmuş olduğum noktayı size biraz tarif etmek istiyorum. Şu arkamda bulunan set dağlar Doğu Karadeniz dağları olarak geçer. Bu dağların başlangıç noktası ise işaret ettiğim yerde Gümüşhane'nin hemen kuzeybatısından başlayarak Trabzon'un ise güney doğusuna doğru o setten başlayarak ta Artvin'in kuzey batısında devam eder bu sertler.
Doğa gittikçe bizi şaşırtmaya devam ediyor. Her adımda, her durakta aslında bambaşka bir coğrafyayla karşılaştığımızı ve bu coğrafyanın insana hayranlık uyandıran bir yönü olduğunu bir kez daha fark ettik. Geçtiğimiz her yer doğanın ne kadar güçlü ve etkileyici olduğunu bize hatırlattı. İşte burası aslında Doğu Karadeniz dağlarının uzanan hatları. Tektonik bu yapının oluşturduğu sert ve kayalık dağlar ne kadar heybetli ve görkemli olduklarını tüm açıklığıyla karşımıza bizi gösteriyor. Bu manzaraya yakından tanıklık etmek doğanın gücünü bir kez daha bize kendini gösterdi. Buradaki yaratıcının ne kadar kudretli ve büyük olduğunu bir defa daha hatırladık. Tepe noktasına ulaştıktan sonra aşağı doğru inerken bu bölgede 7 tane gölün daha fazla aslında gölden olduğunu görmüş olduk. Aslında buraya çok doğru bir zamanda gelmiştik. O gün sislerin yoğun olması, zaman zaman açan güneşin bize eşlik etmesi, göllerin üzerinde oluşan yansımalar ve kar kütlelerin suya düşen görüntüsü mavinin farklı tonlarını bize gösterdi. Doğanın o ihtişamı, sislerle birlikte ortaya çıkan o gizemli güzellik bizi derinden etkiledi. Yedigöller'in böyle bir zamana denk gelmesi ve bu manzarayla karşılaşmak bu yolculuğu bizim için çok daha özel ve unutulmaz kıldı.